LÖSEV, Koli Koli Mutluluk sloganıyla Ramazan ayında da ihtiyaç sahibi aileleri yalnız bırakmadı. Yüzlerce gönüllü, lösemi ve kanserle mücadele eden çocuklar ve yetişkin hastalara temel gıda malzemelerinden oluşan Ramazan kolileri dağıttı.
Bugün burada LÖSEV gönüllüleriyle birlikte Ramazan kolilerimizi hazırlıyoruz. Bu koliler ailelerimizin evine ulaşacak. Vakfımıza kayıtlı kanser hastalarımızın evine ulaşıyor olacak. Ee, yaklaşık burada dört yüze yakın gönüllümüzle ailelerimize içinde temel gıda maddeleri bulunan kolilerimizi hazırlıyoruz. Vakfımıza Ramazan döneminde yapılmış olan fitre ve zekat bağışları ve gıda bağışlarıyla bizler de Ramazan döneminde ailelerimizin yanında olmaya devam ediyoruz LÖSEV ailesi olarak. İstiyoruz ki pazartesi günü bu koliler ailelerimizin evine ulaştığında onları sofralarına bir tabakta biz koymuş olalım. Bu önemli günlerde bizler de yanlarında bulunalım. Herkesi e, LÖSEV Vakfı'na Ramazan bağışlarıyla destek olmaya davet ediyoruz. Fitre ve zekatlarını vakfımıza bağışlamaya davet ediyoruz. LÖSEV gönüllüsü olarak bizlere bu tarz etkinliklerde destek olmaya davet ediyoruz.
Ben de aşağı yukarı on iki yıldır LÖSEV gönüllüsüyüm.
Dikkat etmenizi rica edeceğiz sizlerden.
Önce Çocuklar İyileşsin sloganı beni çok etkilemişti öğretmenlik yıllarımda, öyle başlamıştım.
Hazırsanız başlıyoruz. Unları koyabiliriz.
Bu çalışmaya ilk defa katılıyorum. E, bu çalışmanın bana göre, e, bir önemli bir tarafı var.
Yavaş yavaş koyuyoruz unları da.
O da şu: İnsanlar bağış yapıyorlar, seve seve yapıyorlar ama bazılarında soru işareti kalabiliyor kafalarında. Acaba bunlar gerçekten yerini buluyor mu diye. LÖSEV'de gerçekten yerini bulduğunu bu etkinlikte görüyorsunuz.
Mutlu Aile Paketi olarak hazırladığımız ürünleri, topladığımız ürünleri bugün dağıtılmak üzere hazırlıyoruz.
Unu yavaş koyacağız arkadaşlar gönüllerimiz. Un çok çabuk patlayabiliyor.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
O yüzden zayiat